Hayırlı günler, benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil domatesten neler yapılır, dondurucuda nasıl saklanır onu paylaşacağım. Domatesleri iyice yıkadıktan sonra bu şekilde doğruyorum. Doğradıktan sonra dondurucu poşetine ince olacak şekilde yerleştiriyorum ki yapacak olduğum zaman, yemek yapacak olduğum zaman rahatlıkla alabileyim. Domatesten tencere yemekleri, tepsi yemekleri, tava, karışık tava ve turşu yapabilirsiniz. Aroması harika. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.